Gençler, bu sefer Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars'ın ilk bölümündeyiz. Umarım güzel bir kazanırız. Yani bizim takım kazanır. Şuradaki abi burayı da kapıyor ya vallahi. Dur abi, şunun sesini birazcık kısalım abi. Tamam, çok iyi. Da al, tamam, çok güzel. Birazcık çekilsen. Heh. Heh, tamam abi, biz de birazcık ayrılalım yani. Bizim de hakkımız birazcık. Tamam. Abi dur. Tamam. Birazcık yorgunum arkadaşlar. Pazara gittik yani. Pazardan geldik şu anda. Bayağı bir yorgunum yani. Abi dur. Tamam, şu köylüden bir şeyler alalım. Tamamdır. Kılıç alalım. Ya da dur. Eşya alalım. Şöyle. Tamam. Tamam gençler. Burayı da yatağı kaplıyor. Allah razı olsun. Şimdi kılıç alalım şöyle. <coughs> Şöyle kılıç alalım. Gençler, bir tane video çektim biliyorsunuz. Şey için. Lan, ha. Şey için bir tane video çektim. Bir tane arkadaşımız hani yazmıştı ya, kötü söz yazma diye. Yani artık yani hiç umursamayacağım öyle şeyleri. Oha, what the fuck ha? What the fuck? What the fuck? Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Abi lan. Sarıyı keseceğiz hadi. Allah belanı. Bu arada başta gördüğünüz introda efsane bir intro olmuş. O neydi lan? Efsane bir intro olmuş yani. Yapana çok çok buradan teşekkür ederim. Gerçekten güzel olmuş. Dur abi. Şuradaki al abi, şurada birazcık iron gelsin ya. Abi bu ne? Ben de set alacağım. Şöyle al şunu, al şunu, al al. Tamam, çok iyi. Lan ayakkabı niye almıyorsun geri zekalı? Heh. Kendime dedim. Başka kime diyebilirim ki yani? Şu anda mikrofon aldık. Yani kulaklık aldık. Gerçekten yani güzel bir kulaklık.
Abi dur. Ama şu anda takamadım yani. Takmadım. Çok acele video çekeceğim. Çekeyim diye. Çok acele video çekiyorum yani. Şu anda acele ediyorum yani videoyu. Çok geciktirmemek için. Çünkü daha yani bir yer işimiz var. Hemen çekeyim dedim. Şu bir keseyim gideyim. Oh. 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 Kırmızı. Tamam abi. Çok iyi ya. Herkesi kesiyoruz ya. Şu çubuğu al. Knockback şey. Onun ne yapıyorsunuz kardeşim? What the fuck? Yine bak yarak kırarsın ha, yarak kırarsın. Yarak kırarsın sen. Kır amına koyayım, kır amına koyayım göreyim. Kır amına koyayım göreyim. Ha, kır. Kır kır. Aa, yarak gibi düşersin. Siktir. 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 Ananı sikeyim. Ananı. Ana. Uy. Ha? Dur. Sen gelsene lan. Keseceğim oğlum. Birinizden birinizi keseceğim yani. Vay amına koyayım. Dur abi. Seksi Pikachu. Peace. Uy. Bak. Uy. Tamam. Reis. Uf, uf. Çok uçtular. Çok uçtular ama. Abi. Bu arada iki sene hep de videoya like atıp sağ alt tıklayarak da kanalıma abone olursanız beni çok sevinirim olsunuz gençler. Dur abi sen bir git. Öl abi. Öl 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 sen. Dur abi öl öl öl. Öl abi hemen öl öl öl. Öl abi. Öl abi öl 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 öl. Knockback. Dur abi. Dur lan ben kazma bulup sizi şey yap. Yaramı başı. Yaramın başı. Yaramın başı. Kırıldı mı lan bizimki? Lan bir yer daha girelim bu şey oldu. Ya da girmem ya. Boşver. Gençler bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.